Ee, Corolla aracıma park sensörü takacağım. Invers marka park sensörü aldım. Yine beyaz renkte. Bunları dediğim gibi monte edeceğim düzgün bir şekilde. Ekipmanlarımı falan hepsini hazırladım. Raklelerim vesaire. Bir de arkadaşlar normalde tamponlarımız biraz esnektir. Şöyle göstereyim. Bayağı bir esnek. İçerideki demirle plastik arasında şöyle bir boşluk var. Bu boşluğu gidermek için şöyle elimde bulduğum köpük malzemeyi e, tamponu söktükten sonra bunun içerisine yerleştireceğim. Tamponu sökerken de bir tane burada, bir tane burada vidamız. E, alt taraflarda klipslerimiz var. Sonrasında da şu çamurluktaki bir tane vidayı sökeceğim. E, yavaş yavaş yapacağız. Sonrasında şuralarda, şu kısımlarda e, braketler var. Tampon braketleri. O tampon braketlerinden de tamponu dışarı çekerek gerçekleştireceğim. E, bagajımı açık bırakacağım. Bagaj lambası sabitleniyor. Bagaj lambasının sabit yanmasını istemiyorsanız şurada kilit mekanizmasına şöyle ben de tornavida basıyorum. Bagaj kapanmış gibi görünüyor ve lamba sönüyor. Bilginiz olsun, akünüz harcanmasın. Tamponu işaretledik. E, tam bu kilit noktasından merkezden e, sağ ve sol tarafa doğru otuzar santim arayla işaretledim. otuzdan sonra da diğer tam köşeye de otuz beş santim yaptım buraya. Diğer tarafta yani aynı şekilde otuz beş santimetre yaptım. Ee, şu karakterden bu aşağıdaki karakter çizgisine kadar on sekiz santim. Yine ortasını buldum. dokuz santimden işaretledim buraları. Merkezledim. Birazdan delme işlemine geçeceğim.
Selamünaleyküm. Ustalar kolay gelsin.
Evet, tamponlarımızı deldik. İstediğim yerlerde oldu diye düşünüyorum. Birazdan üzerindeki bantları çıkartacağım. Sonrasında sensörleri yerleştireceğim. Tabi tamponla sökeceğim. Dediğim gibi e, tamponla içerideki demir tamponlar arasına şu malzemeyi koyacağım. Amacımı söylemiştim. Tampon esnediğinde içerideki demir tampon izi çıkmasın diye. Şimdi içerideki demirle e, tampon demirle plastik tampon arasındaki boşluğu ölçeceğim. Bakalım malzemem kurtaracak mı? Şöyle dayadım oraya.
iki buçuk santim. Evet. İçeride iki buçuk santimetre plastik tamponla demir arasında boşluk var. Bakalım malzeme ne kadar gelecek. Evet. Tam kurtarıyor. iki buçuk santimetre. Bu köpüğü dediğim gibi şu içeriye e, tamponun tamponun bu kısmına yerleştireceğim içeriden. Evet, gördüğünüz gibi tamponu söktüm. Temiz bir şekilde. Şimdi dediğim gibi şu malzemeyi buraya yerleştireceğim. İşte ee, bu şekilde de fazlalarını keseceğim. Bu şekilde. Amacım dediğim gibi e, buradaki demirlerin arkadan Allah göstermesin bir vurduğunda direktman tamponun plastiğine zarar vermesini en aza indirmek diye düşünüyorum. Böyle bir fikrim var. Ama öncesinde ufak bir kahve molası. Evet, mola bitti. Şimdi birazdan ee, bu beyaz köpüğü tamponun e, şu kısmına kadar şu kısma kadar keseceğim, ayarlayacağım. Üst tarafını da belki ayarlarım. Şurada bir köpüğüm daha var, yapışkanlı. Bunu da tampon demirin şu ortasındaki kısma yapıştıracağım. Sonrasında tabii park sensörleri için de deliklerimi deleceğim buralara. Çift taraflı bantım var. Bununla montajını yapacağım. Birazdan devam ederim. Evet, bunu yerleştirdim. Park sensörlerinin olduğu yerlere kadar işaretledim. Aslında orijinal park sensörlerinin yerleri burada işaretliymiş. Ben fark etmedim. Tabii açınca gördüm. Şuradaymış orijinal yeri. Şuraya açmışım. Çok da mesafesi yok. Ama bunları tutturmuşum neredeyse. Böyle şuradaymış olması gereken yer. Ben burayı açmışım. Burayı tutturmuşum. Bir de elimde şöyle malzemeler vardı. Bunları da köşelere monte edeceğim. Tamponun köşesi en azından e, baktım mesafesini ölçtüm, kurtarıyor. Şuraya da boşluğa da yine bir sünger yapıştırdım. Bu şekilde devam edeceğim bakalım. Evet, sensörlerin montajını yaptım. Montajlarken sadece yerleştirdim daha doğrusu. Kabloları burada.
E, şuradaki bir tane tapa var şurada. Buradaki tapadan içeriye geçireceğim. İçeriden de şuraya bir yere koyacağım, içeriye, bagajın içine. Evet, gördüğünüz gibi park sensörlerini yerleştirdim arkadaşlar. Biraz zamanımı aldı. Zamanımı alan tek şey e, bu içeriye koyduğum ekstra köpüğü biraz kalın yapmışım. E, söktüm, taktım. Biraz uğraştırdı. Ama oldu. Ekranımızı içeriye bu şekilde koyduk. Yine aynamın üstüne koydum hemen. E, hem aynaya bakarım arkama hem de sensörden yine arkadaki mesafeyi görürüm diyerekten düşündüm. E, kabloları yine hemen dipten klasik buradan e, şu şekilde hemen fitillerin içerisinden, fitilleri çıkarttım tabii ki, headlining yani tavanın şu içerisinden arkaya doğru götürdüm. Yine bagajın oradan e, yerleştirdim içeriye. Şöyle bir bakarsak kısa bir çalışıyor mu çalışmıyor mu diyerekten. Gerçi çalıştığını ben gördüm de sizler de görün istiyorum. Evet, geri vitese takıyorum şu an. Evet, şu anda aktif. Biraz geri gelelim bakalım ötüyor mu? Evet. Hemen bize ne kadar mesafe olduğunu söylüyor. Daha tam test edemedim. Yani düz bir zemine gitmem lazım. Çok yoruldum. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.